Keyif veren bir yarış. AK Parti içinde devam eden bir yarış. AK Parti'nin Beykoz'daki bayrağını daha yukarı taşıma, Beykoz'daki gücünü daha yükseklere çıkarma yarışı. Bu yarışa inanarak ben de dahil oldum. Malumunuz çok muhterem bir ağabeyimiz şu anda, değerli bir ağabeyimiz bu bayrağı taşıyor. Bu arada bugün ikindi namazına mütakip Sayın Başkanımızın kayınvalidelerini, Saime annemizi rahmeti Rahman'a uğurladık. Cenab-ı Hak rahmetiyle muamele etsin diyorum. Biz bugün burada herhalde 12. aday adayı olarak buradayız. Bütün aday arkadaşlarım gibi ben de AK Parti'yi yükseltme adına buradayım. Tabii benim bir referansım da var. 20 yıla yakın bir zamandır İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde aslında girdiğim günden itibaren karar verici olarak görev yapmaktayım. Memur olarak başladım. Hemen akabinde o günkü zabıta memuru olarak başladım. Daire başkanına danışman olarak atandım. Ve 3 yıl sonra bilirsiniz üniformalı teşkilatlarda bir süreç vardır. Komiser yardımcılığına yükseldikten sonra yine amir vekilliği yaptım. Eğitim Merkezi Amir Vekilliği yaptım. Ve yine aynı yıl içinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde açılan bir imtihan sonucu belediye müfettişi olarak göreve atandım. Bu benim için ayrı bir keyif oldu. Çünkü hukuki açıdan, kanuni açıdan, mevzuat açısından da kendimi yetiştirmiş oldum. Ve 2004 seçimlerinden sonra Zabıta Teşkilatı'nın başında görevlendirildim. Yaklaşık 9,5 senedir bu görevi yürütüyorum.
Arkadaşlar, benim referansım bu. Onun için buradayım. AK Parti için, Beykoz için buradayım. Ben öncelikle başta ilçe başkanımız ve yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımızın sıcak karşılamasına, içten muhabbetlerine çok teşekkür ediyorum. Siz dostlarıma buraya kadar zahmet ettiniz. Benim bu heyecanımı benimle paylaştınız. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Rabbim hayırlı eylesin. Hangi arkadaşımız, hangi kardeşimiz bu aday adaylığı yarışında ipi göğüslerse biz diğer bütün üye arkadaşlarımız, aday arkadaşlarımız gibi biz de arkasında saf tutacağız, kol kola gireceğiz. Beykoz için çalışmaya devam edeceğiz.
Hayırlı olsun diyorum. Gerçekten biraz önce Mustafa kardeşimiz bahsettiler. Kendisi Büyükşehir'de yine bizlerle beraber aynı duygu ve düşüncelerle hizmet anlamında gerek idarecilik gerekse bütün kadrolarında çalışmış, hizmet etmiş, İstanbul'a hizmet etmiş ve şu anda bu hizmetlerinin devamını da Beykoz'da yapmak adına buraya başvuruda bulunuyor. Rabbim yaptığı başvuru hayırlı eylesin. Kendi bahtını açsın diyorum ben. Tekrar katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Başkanım buradasınız. Mustafa Bey.